Selamünaleyküm hocam. Şimdi bir diğer ödevimiz olan 3 tane sayı gireceğiz ve bunların ortalamasını isteyeceğiz. Yine sayfamı açıyorum. Hepsini yazacağım. Tekrar hepsini anlatacağım. Evet hocam. Deniyorum şimdi. Çalışırsa anlatacağım. Bunu kaydettim. Kaydet dedim. Birinci sayı giriniz diyor. 3 dedim. Bir tuşa bastım. İkinci sayı giriniz diyor. 4 dedim. Bir tuşa bastım. Üçüncü sayı giriniz diyor. 6 dedim. Bir tuşa bastım. 3 sayının bana küsuratlı bir şekilde ortalamasını verdi ve sonlandırdım. Şimdi yaptığım işlemleri anlatıyorum. Yine hocam her zamanki olduğu gibi printf ve scanf kullandığım için Stdio kütüphanesini kullandım.
Sütlaç kütüphanesini her zaman kullanıyorum. Main zaten ana fonksiyon tanımı, süslü parantezin içine bir dosya bir fonksiyonlarımı süslü parantez içine aldım yine. Float olarak, yani küsuratlı bir şekilde A dosyası, A, B, C ve ortalama olarak 4 tane dosya oluşturdum. Float oluşturdum direkt hocam hepsini ben. Ya küsuratlı bir sayı girsem de yine aynı hepsi olacaktı. Printf yazdırma fonksiyonu oluşturdum. Parantez açtım. Çift tırnağın içine birinci sayı giriniz dedim. Ben ekrana direkt birinci sayı giriniz diye bir şey yazdırmasınız printf'ten. Scanf'le bunu kaydedecek. %f yaptım. Float yazdığım için küsuratlı bir şekilde A dosyasından A dosyası olarak birinci sayıyı A dosyası olarak küsuratlı bir şekilde kaydet dedim. Yine aynı şekilde printf scanf, printf scanf dosyası oluşturdum. İkinci sayı için, üçüncü sayı için. Ve bunların ortalamasını alacağım için ortalama olarak ortalama eşittir A artı B, ortalama nasıl yapıldığını anlatan bir ortalama fonksiyonu oluşturdum. Yani şöyle fonksiyonu. Ortalama eşittir A artı B artı C bölü 3 dedim. Yani ortalamayı da buradan alarak gösterdim. Son olarak da yine bir yazdırım olarak printf fonksiyonu oluşturdum. Çift tırnağın içinde 3 sayının ortalamasını dedim. Bunu da yine aynı floatlı olarak küsuratlı şekilde ortalamadan alarak nasıl yapacağını gösterdim bu ortalamada. A artı B artı C'yi topla, sonra 3'e böl dedim. Bunu da burada da ortalamadan al dedim. Küsuratlı bir şekilde floatlı olarak geçti de sonlandırdım. Tekrardan F11 yapıyorum. Yine deneyelim. Bir sayı giriniz 5 dedim. İkinci sayı giriniz 2 dedim. Üçüncü sayı giriniz 9 dedim. 3 sayının ortalamasını verdi bana. Küsuratlı bir şekilde sonlandırdım. Bu ödevim bu kadar. Hocam, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.